Sudan'da orduyla Hızlı Destek Kuvvetleri arasındaki çatışmalar sürerken Hızlı Destek Kuvvetleri'nin altın madenlerinden elde ettiği gelirlerle savaşını finanse ettiği ortaya çıktı. Özellikle Darfur'daki Cebel Amir madeni grubun önemli gelir kaynağı haline gelirken ülke genelinde altın üretiminin büyük kısmı devlet yerine silahlı grupların kontrolünde bulunuyor. On binlerce kişinin hayatını kaybettiği, on beş milyona yakın kişinin ise ülke içinde ve dışında yerinden edildiği Sudan'da Hızlı Destek Kuvvetleri'nin kullandığı imkanların önemli bir bölümü altın madenleriyle finanse ediliyor. Sudan hükümeti ülkenin ana gelirlerinden biri olan altın üretimine özel önem veriyor ve geleneksel yöntemlerle çıkarılan altınlar devletin kasasına her yıl yaklaşık bir ila iki milyar dolar sağlıyor. iki bin yirmi dört yılında tahmini olarak altmış dört tondan fazla altın üreten Sudan yaklaşık bir buçuk milyar dolar gelir elde etti. Afrika'nın en büyük üçüncü altın üreticisi Sudan'ın altın rezervinin büyük bölümü Darfur'la Güney Kurdufan, Nil ve Kuzey eyaletleri gibi batı ve kuzey bölgelerinde bulunuyor. Hartum yönetimi iki bin on birde Güney Sudan'ın bağımsızlığını ilan etmesiyle petrol gelirlerinin yüzde yetmiş beşini kaybettikten sonra ekonomisini ayakta tutmak için altın madenciliğine yöneldi. Ülkenin batısında devlet denetiminin tam olarak sağlanmaması, yolsuzluk ve çatışmalar nedeniyle altın üretimi giderek yasa dışı yollarla kontrol edilen bir sektöre dönüştü. Devlet kontrolü dışında yerel milisler, kabile grupları ve hızlı destek kuvvetleri Sudan'daki altın madenlerinin büyük kısmını işletmeye başladı. Bu madenlerden özellikle Hızlı Destek Kuvvetleri'nin elinde bulunan Darfur'daki Cebel Amir bölgesi ülkenin en zengin altın yataklarından biri olarak biliniyor ve silahlı grupların finansmanında kullanılıyor. Bir zamanlar Afrika'nın en büyük altın madenlerinden biri olarak kabul edilen bu alan yıllık tahmini on beş ton üretim kapasitesiyle Çad, Libya ve Nijer'den binlerce göçmen işçiyi kendine çekiyor. Devrik Cumhurbaşkanı Ömer el-Beşir koruma göreviyle madenin kontrolünü Hızlı Destek Kuvvetlerine verdi. Hızlı Destek Kuvvetleri lideri Muhammed Hamdan Dagalo ve güçleri iki bin on yedide madeni tamamen ele geçirerek sonraki süreçte maden gelirlerini tek eline aldı. Dagalo altın varlığıyla Sudan'ın en zengin kişilerinden biri haline geldi. Sudan, Afrika'nın en büyük üçüncü altın üreticisi konumunda. Hızlı Destek Kuvvetleri altın üretimini ve kaçak ihracatını denetleyerek silah tedariğini finanse ediyor ve savaş kapasitesini artırıyor.